Herkes birbirine destek mi atıyor? <laughs> Eyvallah eyvallah. Dur ben de atayım şöyle o zaman ha. Nasıl yapıyorduk? Nerede? Motosiklet mi? Aa, yayında değil, değil mi? Ha, tamam. Ha, bize ne gelmişti? Yumurta mı atmıştı Cihan? Biz de ona roket atalım. Eyvallah. Nerede? Hadi bakayım. Peki. Hadi mutlu oldun. Lan niye yüzü gülmüyor? Delay mı var? Oha, bekleyecek miyiz?
Ups.
Delay var büyük ihtimal.
Cihan abi ne tepki vermiyor lan?
Maçta
Kanka delay var.
buraya girelim.
Adamlar oyun falan giriyorlar.
Burada girelim. Maç çok kötü geçti ya. Ama puan kasamadık chat.
O köprüdeki fight çok saçmaydı ya. Nasıl bir fight'tı hiç anlamış değilim. Orada kayıp verdik zaten.
Ben de anlamadım ya.
Orada siz nakladınız, Serkan nakladı.
Ersin Cihan Delay'ı bekliyor.
Adam bitmedi.
<laughs>
<laughs>
Ya adam bitmek bilmedi ya. Gerçekten öyle oldu.
Evet.
Bence kesinlikle orada başka bir muhabbet vardı abime.
Ay ay ay.
Gerçekten söylüyorum. Niye biliyor musun? Çünkü ben solda iki nak var. Sağda iki adam var.
Hı hı.
Yani sağdaki adamlar geçmedi.
Serhan da iki nakladı. Sen nakladın. Ozan abi nakladı. Serhan nakladı, adam bitmedi.
Geçmediler yani abi.
Bir tane de
Yandan kimse geçmedi.
Evet.
bakayım nelerimiz var kanka. Oo, bir tane bundan yolladım. Bakayım. Panther.
Kanka sana bir şey geldi ama motor gibi bir şey, büyük bir şey geldi.
Ne oldu ne oldu? Ne geldi?
Bilmiyorum ki.
Gerçekten anlamış değilim yani ya.
Sana da büyük bir şey geldi ama.
Geçen maç için mi?
Ah be Cihan abi.
<laughs> Dur benim ekranım nerede? Benim ekran nerede ya? Demin açtığım. Aa tamam. Buraya geldiğimiz için. Tamam. Tekrardan dönüyorum o zaman. Arkadaşlar delayı var. Uzun sürebilir onun. <laughs> Görmesi. 5 dakika falan delay oluyor. Rokan mı geldi? Hain Rokan. 11 tane yumurta gelmiş kanka, olabilir mi?
O değildi ya. Böyle bir motor var ya büyük 10.000 spor araba gibi bir şey geldi sana mı?
Kanka bir tane motor geldi. Motosiklet geldi bir tane. Ona diyorsan.
Sen mezarcıdayken geldi ama devam ki o zaman.
Aa, sana geç göründü.
Oh taneler.
Aa Rokan. Ne diyorsun, hain misin?
Yeşil biletler ne durumda diyor kanka. Boş adam.
He, 192 bindeyiz. Bakayım.
At bir 10.000 kardeşim çıkalım.
Allah daha çok versin ya. Çok sağ ol.
Okan'cım.
Eyvallah kralsın.
Heh tamam görünür. <laughs>
Başarılar diliyorum.
Umarım umarım birinciliği alırsın kanka.
Kesene bereket.
Gönlümüz senden yana. Haberin olsun.
Hadi bakayım kardeş hazır.
Ersin'e destek verebilirsiniz arkadaşlar. Biz de böyle tıkandık biz. Pıt pıt pıt, haberiniz olsun. Büyük bağışçılar böyle zor günlerde denk gelmiyor. Sıkıntı oluyor.
Yani ya bir de Cihan'ın işi mi vardı? Olayı neydi onun? Niye girmedi? Ben var ya kaç gündür saatlerdir 7 saat 6 saat ben çıkmıyordum ama.
Diyor.
Görevleri falan yaptık ya, emin ol o bugün 500 yaptıysa çok rahat hani 1,5 milyon falan yapardı.
Nereye yayında büyük bağışçıların böyle günlerde kaybolması sıkıntı oldu diyor.
TMGC mi? Ha, okey. Okey okey. Eyvallah, sağ olsunlar. Saitçim.